Merhaba çocuklar, oyunumuza hoş geldiniz. Şimdi bu kıza yardım etmemiz gerekiyor. Scooter'ıyla kaçıyor. Peşine polis peşine hırsız takıldı. Şimdi ona bunu atalım.
Ne yapalım? Kızlar da var şimdi.
<laughs> Gözleri kapandı.
Elini kapattı.
Evet.
O kamyonla geldi.
Şimdi arabayla kamyonla geldi.
Hem de kamyonla. Uçan.
Şimdi
Uçan şey bak çukur var çünkü.
evet tamam.
Aa, ne kaldırımda gidiyor.
Şimdi tankla geldi.
Sil. Silgi de sileceğim seni.
<laughs> Tankı kalmadı. <laughs> Çok eğlenceliymiş, komikmiş. <laughs> Tankı sildik.
Evet.
Polis almış getiriyor.
Teşekkürler dedi bize.
Evet, polis getirdi. Şimdi devam edelim. Bu kızın da başına bir sürü şey geliyor. Biz olmasak nasıl kurtulacak bilmiyorum.
Aslında kendisi buraya gelmedi. Biri kaçırdı onu.
Oo, deprem olmuş.
Unicorn gibi bir şey.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Masa mı, kask mı?
Masa kask bence.
Aa, kask.
Kalk. İyi ki baş.
Tamam.
İyi ki bir tane şey var.
En baştan başlamadı. Kaskı verelim. Tamam.
Ayağıma düştü çekti çünkü.
Evet, şimdi anahtar mı? Anahtarı. Oo, olamaz, bombaymış.
Bomba. Bomba o dışarıdaki şeyleri patlatacak bence. O yüzden de içine düşmeyecek.
Dur. Şimdi buradan başladık gene.
Neyse hemen seçebiliriz.
Kaskı veriyoruz. Tamam, hemen seçeriz. Şimdi
Bomba.
bomba. Bombayı atalım bakalım. Tamam, hadi geçebilirsin artık.
Benim de.
Evet.
Vay canına.
Şimdi oyunumuza devam edelim.
Evet. Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız?
Bunlar mı?
Plastik çizme giymemiz gerekiyor elektrik çarpmaması için. Tamam.
Plastikten elektrik geçmiyor olmuş.
Evet, plastikten elektrik geçmiyor. Vazo kırılmış. Şimdi bu vazoyu zamanı geri almayı deneyelim.
Zamanı geri almayı deneyelim.
Ha, tamam, zamanı geri aldık, vazo oldu.
Her şey zamanı geri kullansak zor aslında.
Değil mi? Ne güzel.
Yanmalı mı çıkma mı? Kova.
Kovayı koyalım. Ha, kova değilmiş o. Tıkıyormuş yukarısına.
Tıkama şeyi.
Şimdi asansöre geldi. Ayakkabı aldık. Devam edelim. Asansördeyiz. Asansör bozuluyor mu? Ne oluyor?
Sigara içilmez diyor.
Hii, köpek geldi. Şimdi köpek için ne yapmamız gerekiyor? Et. Et verelim. Ha, kendi eti iyiydi ama eti ona vermen gerekiyordu.
Evet. Ama o versin.
Şimdi tamam, tekrar aynı yerden devam ediyor.
Evet, çünkü benimkisinde
Şimdi demek ki o zaman
kapıdan kızı gideceğiz, o da korkacak.
korkutmamız gerekiyormuş.
Ay yüzü.
Ay, karanlıkta kaldı o şimdi.
Okey.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Top mu atacağız? Ne yapacağız?
<laughs> Bunu seçelim bakalım, ne olacak?
Balon mu?
Ay, kendine vurdu. Tamam, ok atmamız gerekiyormuş balonu patlatmak için.
Bu. Evet. Zaten ben de şimdiden oklayayım ama emin değilim.
Şimdi köpek geliyor. Köpeği korkutacağız kaplan maskesiyle.
Kaplan. Wow, wow dedi.
Köpek kaçtı. Şimdi burada gözüken balon.
Balon mu?
Ok atıyoruz.
Balon mu?
Balon patlıyor.
Patlattı.
Tamam. Hadi artık asansörden. Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Bu diyelim. Egzersiz yapacak.
Egzersiz mi yapacak?
Bak kasları olacak galiba şimdi.
Oo, Temel Reis gibi güçlendi bu.
Ispanak deseydim kaslı olurdu.
Evet.
Ispanak da yiyeceğiz, o yüzden temel gelişti gibi.
Çok da, çok da çabuk güçlendi ya.
Evet, haklısın. Bir dakika, her şeyde kalacağım.
Şimdi burada ne fırtına mı çıkmış? Burada her yer virane olmuş.
Canavar galiba, canavar yaptı.
Deprem olmuş da olabilir. Fırtına da çıkmış olabilir. Deprem olmuş olabilir.
Canavar gelmiş olabilir.
Evet, canavar da gelmiş olabilir şimdi.
Çöp kutusu.
Çöp kutusu. Ha, tamam, üzerini kapattık. Aferin.
Ne olmuş be?
Oo, evler deprem olmuş galiba. Evler yıkılmış, fırtına çıkmış.
Bence canavar her yeri ezmiş.
Deprem.
Bence canavar.
Şimdi arabayı çekiciyle mi, gülleyle mi? Ne yapıyoruz?
Canavar her yeri ezmiş bence. Ben öyle diyorum.
<laughs>
Arabayı çekecektim.
Evet, arabayı çekecektin.
Biz arabayı çekecektim.
<laughs> Evet.
Onu bir şeyde ezmemiz gerekiyormuş.
Şimdi buradan başladık yine. Olsun. Şimdi çöp kutusu. Üzerini kapatıyoruz çöp kutusuyla. <laughs>
Bence deprem olmuş. Bence canavar gelmiş, her yeri ezmiş.
Şimdi buna
Ben dinozor. Bence deprem. Bence dinozor ya da canavar gelmiş.
araba için ezdi.
Deprem. Deprem.
Gülle yaptık, ezdi.
Dinozor.
UFO gelmiş, UFO.
Deprem.
Uzaylılar gelmiş buraya.
Hayır, dinozor ya da canavarlar gelmiş.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hayır.
Fare olmaz.
Deprem olmuş.
Balon.
Hayır, Faruk korkutacak, onu atlayacak hemen.
Ya.
Faruk korkutacak.
Olamaz. Dur bakalım, paramız var mı? Varmış, tamam o zaman fare.
Deprem. Deprem.
Ay. <laughs> Nasıl hopladın korkunca ama, değil mi? İlla hoplamak için korkutmak mı gerekiyordu sana?
Bak şimdi göreceksiniz. Bak canavar ya da dinozor diyorum ben ya. Bak şimdi göreceksiniz. Canavar ya da dinozor çıkacak ama.
Hı? Aa, inşaat yapacağız.
Şimdi başka bir yere geldik.
Bu sefer başka bir yer.
Evet, çok soğuk.
Yani deprem olmuş.
Çok soğuk. Ateş mi yakacağız, acı biber mi yiyecek? Çok soğuk.
Bence acı biber yiyecek.
Bence de.
Ben o zaman yeti gelecek.
Yesin bakalım.
O zaman yeti gelecek.
Aa.
Ay köstebek. Çekisi olacak.
Köstebek. Ya. Yavaş, yavaş vur, yavaş vur.
Yazık.
Aa.
Hayvanlara bak.
Evet, hayvanlara öyle davranılmaz.
Hayvanlar. Evet. Hayvanlar saygı göstermen lazım.
Aa, şimdi su.
O da cezasını alsın.
Su döküyoruz, buz tutuyor.
Cezasını alsın.
Geçiyor. <laughs>
Köstebek koysaydık keşke, cezasını alırdı.
Değil mi? Hayvanlara vurduğu için cezalandırmış olurduk.
Madem şöyle cezalandırma. Ya vakti.
Ya, o zaten yandığımız zaman cezalanıyor.
Neyse tekrar cezalandıralım.
Tamam.
Evet.
O birazdan yanlış bir şey yaparız zaten cezalanmış olur.
Evet. Şimdi yapalım.
Kardan adam. Ne yapacağız?
Gene kürek kürek.
Kürek mi?
Galiba.
<laughs> De cezalandı işte.
Evet.
Evet, cezalandırdık.
Olmaz yani, ayıp.
Şimdi ona o zaman güneş. Eridi kardan adam. Su oldu.
Ama kardan adama da yazık.
Sen nasıl geziyorsun bu kadar bu soğukta böyle?
Hayır.
Ayı geldi.
Bak şimdi ölmüş taklidi yapacak. Büyük seç. Burada ölmüş taklidi yapacak. Ölmüş taklidi yaptı değil mi?
Neden gibi ölmüş taklidi yaptı ama? Değil mi?
İşte ölenleri bir atılır ya.
He, o yüzden mi?
Evet.
Karnı acıkmış.
Etliye ya da telefon mu?
Telefonla nerede? Et verelim hadi bakalım.
Bak ayı geldi.
Eyvah, ayı geldi.
Yaşadığını anladı.
O zaman demek ki telefonmuş.
Telefondan bir hamburger bir şey sipariş edecek. Farklı bir şeyler sipariş etsem.
Evet. Ama buraya da nasıl getirecekler hamburgeri?
İşte telefondan arayacak işte. Nerede olduğunu söyler belki.
Çok uzak ya. Yemek gelene kadar o çok acıkmış ya.
Belki buralarda bir yerlerde hızlı geliyorlar.
Şimdi ölü taklidi yapıyoruz. Şimdi ölü taklidi. Ayı gitsin bakalım.
Hadi ilk önce ne yapsam? Şurada dikkat. Dikenleri var öbürlerin.
Evet. Şimdi açıktı. Telefon.
Kısa sürede gelecek. Ha, paraşütle attılar.
Aa, paraşütle, <laughs> paraşütle yaptılar. Evet. Çok hızlıymış servislere.
Evet haklısın.
Hemen geldi.
Galiba uzak bir yerde oturuyor ama paraşütle hemen attılar. <laughs> Paraşüt hızlıymış.
Bir tane gerekiyor.
Şimdi şey.
Gece olmuş.
Evet, gece olmuş. Çok üşümüş.
Nasıl? Çadır mı? Yeraltı. Çadır. Çadır değil bence.
Yeraltı bence.
Yeraltı.
Bence de yeraltı.
Çadır. Bak. Çadır.
Ha, yok bir şey yaptı kendine.
Bak çiçek rüzgardan çadır uçabilir.
Kutup evi yaptı.
Çok rüzgar var.
Evet. Eyvah.
Ha, ceza!
Diyor, yardım diyor.
Ceza oldu işte. Yardım edin diyor.
Sinek. <laughs> Sıcak su döktük. Sıcak rahatladı. Tamam.
Bakalım.
<laughs> Şimdi kızak.
Sinek değil misin? Zaten
Ne yapıyoruz?
Kemik. Kemik mi? Olta mı?
Bence şöyle bak. Böyle gidiyor çünkü onlar.
Olta.
Ha, şimdi gidecek bak öyle.
Evet, kemik atarsak az.
Evet, çünkü oltayı böyle tutuyor.
Çünkü kemiği atarsak az olur değil mi? Hemen az yol alabilir.
Evet.
Ya da yanlış yere fırlatabilir.
Evet, az yol olur. Ama öyle bir sürekli önünde gittiği için evin peşinden hep gidiyor.
Evet, haklısın.
Şimdi ne istiyor?
<laughs>
Acıktı mı ki?
Tavuk.
Tavukla verelim. Ha, uykuya daldı. Demek ki tavuk yiyince uyuyormuş. Şimdi bakalım.
En başa döndü.
Fare verelim. Fare kaçarken o da peşinden koşsun. Koş şimdi bakalım peşinden farenin.
Yemek istiyorum.
Evet, burada gene bir tane bir engel var.
Ya mum yağdırın buzun donduralım.
Şimdi
Boz.
buz atalım bakalım.
Ha, kanat
Aa, kanatmış o. Ben de kar atıyoruz sandım.
Bak köpeği neden bırakıyorsun günah?
Şimdi oradan devam edelim. Yağmur yağdıralım. Dolsun orası, buz tutsun.
Ay gökkuşağı.
Aa, gökkuşağı köprüsü oluştu.
Hey, köpeği neden bırakıyorsun? Köpek orada yaşıyor.
Onun, aa, canavar çıktı. O orada yaşıyormuş, o yüzden orada kaldı.
Getir çıktı. Getir çıkarsın.
Şimdi onun kafası...
Kutu olmaz bence. Bak orada galiba kutuyor.
<laughs> Yakalandın. <laughs> Evet, yakalandın.
Yakalandım. Galiba ateşle eriyecek. Bak ateşle eriyecek.
Şimdi ateş. O da mı eriyor kardan adam gibi? Ya eriyormuş kardan adam gibi.
Küçücük oldu.
Evet.
Orada kararlar değişiyor ya.
Evet.
Tekrar cezalandırmayı çünkü da yazık.
Evet, saç kazandı. Evet, saç kazandı.
Ama tekrar cezalandıralım çünkü o erkeğe yazık. O da bir yavru.
Tamam, zaten yanlış yapıyoruz, cezalanıyor.
Tekrar cezalansan.
Hem de sık sık.
Hem de sık sık.
Şimdi başka bir yere geldik.
Az önce doluyordun, şimdi tarlarsın.
Evet, şimdi çok sıcak su istiyor.
Bakalım aldım.
Şununla bakalım su çıkar belki.
Yeraltı suyu.
Su kaynağı buldu. Aferin sana.
Yeraltı suyu içiyor.
Evet, yeraltı suyu buldu.
Evet.
<laughs> Şimdi yılan çıktı.
Borazan. Du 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 du.
Bir sürü yılan topladı başına.
Şaka yapmak için dedim.
Bir sürü yılan toplandı başına ya.
<laughs> Balık oldu işte.
Şimdi o zaman şunu ha. Ağzını kapattı maskeyle. Tamam, geçebilir artık rahat rahat.
Yazık. Neyse cezasını almıştı az önce.
Vay, fırtına çıktı. Şimdi fırtınada bakalım.
Maske mi taksın yer altına mı? Yer altına gitmedi bence değil mi? Diğer yere gidecek o zaman bak gidiyor. O zaman burada görünürdü.
Gidiyor. Şimdi buradan çıkacak. Kazıyor ya orası kum, orası oraya kazdı sadece. Hadi devam et.
Kapıya gitti.
Evet.
Wow.
Tünelden şimdi buraya girdi. Bunları ne yapıyoruz? Şurada meşale koyma yeri var. Meşaleyi mi takalım? Şunu bakalım.
Bence bu.
Ha, olamaz.
Tuzakmış o.
Tuzakmış o. Meşaleyi koyacağız oraya.
Aşağıdan galiba onlar ince galiba ya. Hiç tam bilmedim hadi.
Evet.
Ben de şundan bir şey olacak.
Meşaleyi şuraya.
Yaptık.
Evet gitti onlar.
Oraya bir terazi.
Evet, terazi.
Tüy koyalım yumruk mu? Bence tüy koyalım ya da yumruk koyalım. Tüy koyalım bence.
Yumruk.
Tüy. Yumruk.
Tüy koyduk bakalım. Ne olacak? Açıldı kapı.
Gördün mü?
Vay, mumya çıktı.
Aa, zombi gibi duruyor.
Evet, mumyalar kedilerden korkabilir belki.
Yerel kedilerden çok korkarlar.
Korktu. Evet.
En büyük korkusu kediler.
Şimdi mantarı seçtim.
Şey.
Aa, Süper Mario gibi büyüdü.
Evet.
Ve yukarıya çıktım.
Evet.
Tamam, o zaman bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Güle güle çocuklar.